Herkese bol şanslar arkadaşlar. Yarınki tahminlerimi ufak bir şekilde vereceğim. Ancak katılımcı arkadaşlarımız var. Onlara özel altılı vereceğim. Ancak o katılımcı arkadaşlar da inşallah bu videoyu dinliyordur. Herhangi bir videonun altında mavi bir link var arkadaşlar. Videonun altında okla iniyorsunuz. Altta açıklama bölümünün üstünde katılım yazısının altında şöyle bir yazı var arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Göstereyim. Katılımcı arkadaşlar ve normal arkadaşlara göstereyim. Evet arkadaşlar. Herhangi bir videoyu açıyoruz mesela.
O 4 numaranın Play'di.
Şu videoyu açtık mesela arkadaşlar.
Son yarışı dördüncülük. Bir 40 gün arası olmasına rağmen
Yanında bir ok var aşağı doğru.
tahminim.
Mavi bir yazı var. Görünmüyor ama. Şöyle yapayım. Mavi bir yazı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, doğru tahmin.
Sayfanın altında mavi yazının üzerine tıkladığınız zaman onun orada
Yaver Ortak ilavesi dökülen takıyı ilave geri kaçırmış.
katıl 5 var. Katıl 5'e zaten katılanlar basmıyor. Otomatikmen attığım video görünüyor arkadaşlar. Altılı tahminin videolarını görünüyor.
Önceki takımı sökülmüş.
Oradan devam edeceğiz. Oradan katılımcı arkadaşlar bu katılım yazısını görmeyecek.
Ama kulaklıkta bir eksik gelmiş. Yine Dilbağ'ına geri dönüyorlar.
Aşağıda şıklar çıkıyor. Ben katılmadığım için şu 5 lira 60 lira falan yazıyor.
Bir önceki yarışta kapalı gördük. Dilbağı kapalayınca hatta sürpriz gelmiş.
Onları görmüyor katılımcılar.
8. çok yer aldı.
Direkt videomu görüyor ve tahminlerimi görüyor arkadaşlar.
Bu arada oranlara bakıldığım zaman hatta
Bir ufak bir açıklama yapayım diye söyledim. Normal abone arkadaşlara da Adana'dan bir yorum yapacağım. Ufak bir yorum. Onu o şekilde vereceğim ama geniş yorumum şeyde olacak. Katılımcı kuponlarda olacak. Onlar linki tıklayıp altından yorumlarımı ve altılı tahminini görebilecekler arkadaşlar. Adana'da yarın saat yine Adana acayip bir yarış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Salı günü Adana yarın için saat 3'te başlayacak bir program var. Ben ilk önce kafada 5 numaralı Özgür Ordu'nun bindiği Don't Rocky. Ben önde tutuyorum arkadaşlar. Don't Rocky arkasına oyun oynamak isteyenler oynayabilir. Don't Rocky'yi önde tutuyorum. Bir sonraki ayakta ise ikinci ayakta üçüncü koşuda ise 1 numaralı Batuş var. Normalinde tek atabilirsiniz arkadaşlar Batuş'u. Üçüncü ayakta ise Batuş'u da zaten beni takip eden arkadaşlar varsa Batuş'u da Şöyle diyeyim. Devamlı oynuyorum ve devamlı veriyorum. Ama mesafesini bulmuş bu sefer. Zaten uzunları iyi koşan pedigri olarak. Bir de Mehmet Akyavuz var üzerinde. Yarışı kazanma şansı çok yüksek. Orada bir nokta koyayım. Bir aşağı geçeyim arkadaşlar. Bir aşağıda ise 1200 metre şartlı 2 bir yarış. Burada ben yine Urfa'dan gelen bir atı vereceğim. Faysal Mirza Bey, Vedat Demir'in bindi. Faysal Mirza Bey diyeceğim. Yukarıda atlar görünüyor zaten ama Faysal Mirza Bey'i ben sürprizde bir bombada veriyorum arkadaşlar. İsteyenler oynayabilir. Bir sonraki ayakta ise 5. koşuda 1900 metre mesafe olduğundan da Osmaniye Belediye Başkanlık Kupası kısa vade altı dişi bir yarış. Ben yine burada mesafeye gideceğini düşündüğüm için 6 numaralı Serverion diyeceğim. 6 numaralı Samet Erkuş'la bu atı kullanın arkadaşlar. 5. ayakta ise son yarışlarında iyi olan, yani artık meydana veda edebilecek bir at. Bersey oynanabilir. Rakip var gerçi arkadaşlar. Rakip isteyenler bu ekürleri yazabilir. 10 numara ekürleri var. Onu oynayabilir. Son yarış 1200 metre bir yarış. Burada enteresan bir tane at kullanacağım arkadaşlar. İsteyenler yazabilir. İsteyenler farklı bir yerlere yönelebilirler. Ama bu atın yarın farklı bir koşu koşmasını bekliyorum. 13 numara Güneycan Ali Kaçmaz'dı arkadaşlar. 13 numara Güneycan'ı oyununuzda bulunsun. Salı Kocaeli yarışında verelim arkadaşlar. Kocaeli yarışında ilk önce mesafe 1500 arkadaşlar. 1500 mesafede ben yine enteresan bir atla başlayacağım. Bu atın artık bir sinyal verdiğini düşünüyorum. Atı, bir fıkra anlatmıştım. At göz kırpıyor diye. İşin aslı. Oyununuza yazabilirsiniz arkadaşlar işin aslını. 11 numaralı işin aslı oyununuzda bulunsun. Farklı bir koşu bekliyorum. Farklı bir altılıyı başlatabilir. Bugünkü verdiğim 9 numara yarış kazansaydı iyi olacaktı arkadaşlar. Son ayakta da bugün Urfa haricinde, Urfa şimdi koşuyor. Verdiğim şablon 3'te 3 gidiyor. 1 numara da geldi arkadaşlar. Uzak yaptı zaten ilk verdiğim at. Birinci ayakta 6 numara çok öndeydi. Yine ben 4-10'la yıktım. İkinci ayakta ise dördüncü atım olan at geldi. Şablona da bakıp görebilirsiniz altında. Burada da 1 numara geldi. Şimdi dördüncü ayağa geçecek ama gündüz oyununda ise kafada 9 numara net sonuncu at 125 lira Ganyan'la teorim tuttu ama Mor Yağmur dinlemedi.
Son ayakta da arkadaşlar aslında 6'yı tek vermeyecektim. Benim son ayağım 6-7'ye kapalıydı. 7 numara geldi oyunu. Benim kuponum normal kuponum, büyük kuponum kafadan yattı. 9 numara gelse ben 6'yı buluyordum ve 6'lı otomatikmen 50 bin lira civarını görecekti. Görmedi. Oyunumuz oradan yattı bizim. Bir de ufak bir oyun sallamıştım. Yine 9-10. İkinci ayak dediğim gibi son ayak tabela yani 2 tek bıraktım. Son ayağı hadi dedim 6'yı tek bırakayım. O şekilde bıraktım. Ama son ayağım inanın 6-7 arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Aslında 7'yi tek verecektim ama 6 numarayı bir tık daha önde tuttuğum için 6'yı tek verdim. Yoksa oraya gelene kadar paraya gitmesem bir sürü tek var. Tabela 2 tek var. Yani atılabilirdi. Sağlamda da görünüyordu ama paraya gidelim diye son ayakta 6'ya bırakalım dedik. Çünkü çok kalabalık olduğu için söylüyorum. Tek bulmak kalabalık ayakta her zaman iyi. Tanır Bey geldi 12 lirayla, şok oldum. Nasıl 12 lirayla? Demek ki kimse inanmamış. Ata geldi yani. Şimdi lafı uzatmayayım. Salı Kocaeli dedik, kafada işin aslı arkadaşlar. Şablonlar altta görebilirsiniz arkadaşlar. Sallamıyorum yani. İkinci ayağımız işte 1800 metre. İkinci ayakta 5 numara Pirsus diyeceğim, 6 numara. Bu atı inceleyin arkadaşlar. Bu atta ben ışık gördüğüm için bu 6 numarayı söyleyeceğim. Burayı geçeceğim. Gerçi orada çok tuttuğumuz at var ama ilk önce 6'yı söyleyeyim. Orayı geçeyim arkadaşlar. Bir sonraki ayakta ise çok enteresan atları veriyorum arkadaşlar. Doldurmak size kalmış ama ben şablonumu atacağım öbür tarafa. Orada görecek arkadaşlar. Üçüncü koşuda ise mesafeden dolayı 1400 olmasından dolayı ben yine kafayı alıp bitirme şansı olabilir diyorum. Son yarışına aldanmayın. Farklı bir koşu gelebilir. Güzel de bir sürpriz yapabilir. 9 numaralı Kadir Berk diyeceğim. Halil Altın'ın arkadaşlar. Kadir Berk'i oyununuza yazın. Mesafe kısalmış çünkü farklı koşacaktır diyorum. Bir sonraki ayakta ise son yarışında şanssızlığını kılan Baby Aga oyunumun gidişatına göre belki kalesi olabilir. 2 numaralı Baby Aga aslında iki yerde daha tek oynanabilecek pozisyonlar var. Oynanabilir ama Baby Aga'yı tek veriyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki ayakta ise 5. koşuda bu ata inanıyorum ama bu atta birkaç defa problem çıktı arkadaşlar. Aslında 2 numara çok önde görünüyor ama 3 numaralı Niyah diyeceğim ben arkadaşlar. Bu attan bir şeyler bekliyorum ben 3 numaradan. Burayı da bu şekilde geçiyorum. Son ayakta yine bir enteresan atım var. Beni takip eden arkadaşlar varsa orada görebilir. O gün ben yarışa yüklenilmediğini düşünüyorum. Galip Özçelik'le 15 numaralı Altın Kılıç yarın iyi bir yarış yapabilir. Yarışı kazanabilir. Altın Kılıcı riske edip oyunu komple yıkıp Altın Kılıcı bekleyebilirsiniz. Sürprize duracağına inandığım bir at. Farklı bir koşu gelebilir. Ben kazanabilir diyorum. Handikap 15 H2 bir yarış. Dönem koşusu bir yarışı. Yani 5 yukarı Arapların bir yarışı. Kazanma şansı yüksek. Sıkıntılı bir devreye girmeden biraz ısındığını düşünüyorum. Kazanabilir diyorum. Galip Özçelik kilo da var, 50 kilo kazanabilir. Bak 15 numarayı özellikle vurguluyorum arkadaşlar. Bu 15 numarayı geçen sefer de vurgulamıştım. Ancak ortalarda fazla et diye süt diye bulaşmadan yarışı öyle bitirdi arkadaşlar. Ama yarın için farklı bir koşu koşabilir. Onu da söyleyeyim. Katıl butonuna bekliyoruz arkadaşlar. Bir şey değil. Farklı oyunlar olur. Güzel oyunlar bulursunuz. Çünkü yoğunlaştım bu ara oyunlara. Seven arkadaşlar zaten bugün 20 kişi üye olmuş. Hemen devam ediyoruz oraya. Şu anda dediğimiz gibi benim bu büyük videomu oraya atacağım. Geniş bir kuponla şablonlarını aşağı atacağım. Birebir bariz bağlı kalmayın. Ancak istediğiniz oyunu da oradan bir enteresan atları ilave yapıp geçebilirsiniz. Hepinize bol şanslar. Beni seven arkadaşları bekliyoruz. Benim de bir şey kazanmam, 3-5 lira bir şey kazanmamı isteyen arkadaşlar oradan alabilir. Çünkü YouTube'la kanal bağlantımızı, para kazanma bağlantımızı kestik. Oraya bağladık olayı. Oradan devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin. Bol şanslar diyelim. Yine böyle ufak tefek böyle aralarda 2-3 günde bir yayınımız olabilir ama devamlı oradan oyun almak isteyen arkadaşlar alabilir. Bekliyoruz. Herkese kolay gelsin. Para isterse bulur arkadaşlar. Herkese bol şanslar.